Quite interesting, that says that on the day of judgment, that God's mercy will be rolled out to all of creation, great that even the devil himself, even Iblis, will think that he will become engulfed by the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala.
Ehl-i Beyt'ten gelen oldukça ilginç bir rivayete göre, kıyamet gününde Allah'ın rahmeti tüm mahlukata yayılacaktır. Ve bu o kadar büyük olacaktır ki, şeytanın kendisi bile, iblis bile Allah'ın rahmeti tarafından kuşatılacağını düşünecektir.
And all of the crimes and all of the sins that he had committed, and how many people he had destroyed, and how many people murders he was responsible for, and how many evil acts he was responsible for, how evil, how bad he had been.
İblisin işlediği tüm suçları, tüm günahları, kaç insanı yok ettiğini, kaç insanın ölümünden sorumlu olduğunu ve kaç kötülükten sorumlu olduğunu bir düşünün. Ne kadar kirli ve ne kadar kötü olduğunu düşünün.
Evet.
Even him, on the day of judgment, will think that the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala will engulf him.
Kıyamet gününde o bile Allah'ın rahmetinin kendisini kuşatacağını düşünecektir.
Is that causes him to come to this conclusion that did bad things, people that were condemned to hell entering into heaven as an act of mercy and grace from Allah subhanahu wa ta'ala, irrespective of their faith, right, or their positions in life, that he himself thinks that he's going to.
Peki bu sonuca varmasına sebep olan şey nedir? Gerçekten de kötü ameller yapan bir sürü kötü insanın, cehenneme mahkum edilmiş insanların inançlarına veya hayattaki konumlarına bakılmaksızın Allah'ın lütuf ve keremiyle cennete girmeleri İblise de kendisinin kurtulacağını düşündürtüyor.
Goal of the Wise, how I had had this dream one day, uh, and I asked Imam Ahmed al-Hasan alayhi salam about it, and I had asked him some questions, and basically told me that what I saw in the dream was true.
Ve aslında Bilgenin Gayesi kitabında bir gün bir rüya gördüğümü yazmıştım. Ve İmam Ahmed El Hasan Aleyhisselam'a bunu sordum. Ona bazı sorular sordum. Ve İmam Ahmed El Hasan Aleyhisselam bana rüyamda gördüğüm şeyin doğru olduğunu söyledi. Ve aslında ahirette şeytanın kendisinin bile Allah'ın rahmeti tarafından kuşatıldığını ve Allah'ın iblis üzerindeki gazabının sonsuz olmadığını söyledi.
Satan himself is engulfed by the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, and that the wrath of God upon Iblis is not everlasting until a certain point.
Sadece belli bir noktaya kadardır.
In the Quran, to Iblis, and verily upon you is my curse until the day of.
Kur'an'da Allah'ın iblise ve şüphesiz ceza gününe kadar lanetim senin üzerinedir dediği ayetin anlamı da budur.
And so we find here that God does not place Iblis under in everlasting, but rather he says that there's a curse upon you up until a particular
Burada Tanrı'nın iblisi sonsuz bir lanet altına sokmadığını, bunun yerine belirli bir noktaya kadar üzerinde bir lanet olduğunu söylediğini görüyoruz.